Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Maalesef kötü bir deprem haberiyle karşı karşıyayız. Son zamanlarda Ege'de, Akdeniz'de, Marmara'da, Doğu bölgelerinde de depremler, artçı depremler meydana gelmeye devam etmekte. Yapılan açıklamalarda AFAD ve Kandilli Rasathanesi tarafından yapılan açıklamalarda Muğla'da deprem meydana geldiği ifade edildi. Deprem şiddet olaraktan dört açıklanırken depremin ise yerin dört kilometre derinliğinde gerçekleştiği açıklandı. AFAD ve Kandilli Rasathanesi tarafından yapılan açıklamalarda Muğla Yazıköy'e kırk kilometre, Cumali'ye kırk bir buçuk kilometre, Yakaköy'e kırk iki buçuk kilometre, Sindi'ye kırk dört kilometre, Mesudiye'ye kırk beş kilometre mesafe uzaklıkta gerçekleştiği açıklandı. AFAD ve Kandilli Rasathanesi tarafından yapılan açıklamalarda. Buradan Muğla'ya, hisseden bütün ilçe ve köylerine geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Maalesef Muğla'da depremler her gün, her an, her saat depremler meydana gelebilmekte. Bundan dolayı depremlerle alakalı alabileceğimiz önlemlere özen gösterelim. Yorumlar sizin. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.